Herkese merhaba. Bugün limonlu bir kurabiye hazırlıyorum. Bu kurabiye hem kendisi çatlıyor hem çatlatıyor. Bir tane limonun kabuğunu rendeledim. Yarım limonun suyunu sıktım. 2 tane de yumurta ekledim. 1 çay bardağı toz şeker ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. İlk önce bunları güzelce çırpıyorum. Güzelce çırptıktan sonra içerisine yavaş yavaş unumu ilave ediyorum. Toplamda 2,5-3 su bardağı un yeterli olacaktır. Burada bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya var. Yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. İhtiyaç duydukça da un ilavesi yapmaya devam edeceğim. Videonun sonunu lütfen dikkatli izleyin. Hamurun kıvamını sizinle paylaşacağım. Hamurum hazır bakın. Şöyle göstereyim. Kıvamı bu şekilde. Yoğurduğum elime gördüğünüz gibi yapışan bir hamur. Fakat temiz elimle aldığım zaman şöyle göstereyim bakın. Özellikle böyle gösteriyorum ki kıvamını anlayabilin. Yoksa toparlamak için çok fazla un ilavesi yaparsanız kurabiyenizin kıvamı tutmayacaktır. Ceviz büyüklüğünde bezeleri alıyorum. Elimle toparlayıp yuvarlıyorum. Bakın o elime yapışan hamur rahatlıkla şekil alıyor. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine alıyorum. Tamamını aynı şekilde hazırlamaya devam edeceğim. İsterseniz bundan birazcık daha küçük ya da büyük bezeler de alabilirsiniz bu arada. Bu şekilde kurabiyelerimi hazırlamaya devam ediyorum. Tamamını hazırladım. Vermiş olduğum ölçülerden bu kadar çıkıyor kurabiye. Önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırında pişmeye gönderiyorum. Kurabiyelerim pişti, fırından çıktı. Biraz ılımalarını bekledikten sonra üzerine pudra şekeri serptim. İç yapısını da şöyle size göstereyim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.